Hepinize merhaba dostlar. Ben rexmen. Bugün sizlere Aternos'ta nasıl sunucu açacağınızı, nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. İlk önce tarayıcımızı açıyoruz ve buraya Aternos yazıyoruz. Aternos yazdık. Burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Bu, bunları ben bilmiyorum. Hiç girmedim. Virüslü müdür bilmiyorum. Aternos yazıp üsttekine tıklıyoruz. Bakın burada güvenli bağlantı. Oynaya basıyoruz. Burada hiç kimse yok, değil mi? Şimdi kayıtlara basıyorum ben. Yazayım rexmen. Rexmen bir iki üç. Rexmen bir iki üç yaptım. Bunların hepsini kabul ediyorum. Sonraki diyorum. Bir tane şifre belirliyorum. Bir dakika. Ben kullanmayacağım için böylesine değiştireceğim. Şu an ben de bilmiyorum. Ya da ben de bildiğim bir şifre yapayım. E-posta eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı diyor. Ve kayıt ola basıyorum. Kayıt olundu. Gördüğünüz gibi. Burada bir sunucu oluşturuyorum. Sunucu açmayı gösteriyorum şu an. Gördüğünüz gibi. İsmi rexmen olarak diyorum, kaydet diyorum. Burayı da rexmen olarak olarak değiştirdim. Kaydet diyorum. Ve oluştura basıyorum.
Şu an oluşturuyor. Gördüğünüz gibi oluştu. Atla diyorum. Yani burada size ne çıkar bilmiyorum onu. Gördüğünüz gibi burada. Burada ayarlara basıyorum. Yani bir şey yapmak isterseniz. Ayarlara bastığımda gördüğünüz gibi burada şey var. Uçmak, her şey var burada. İstediğinizi açabilirsiniz. Ben şu anlık ne açayım? Şuraya gördüğünüz gibi çok yapmayayım zaten. elli kişi yapayım. Buradan ondan sonra sunucuya geliyoruz. Bunu kapatalım. Bunu anlamadım. Buradan başlata bastığımızda oluyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.